Selamünaleyküm arkadaşlar. Günlerden pazar. Hamit, şöyle dükkanları şöyle tabelaları çekmeden göster de sonra bizi bulmaya çalışıyorlar. Evet. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar sabah 8. Hamit'le erken geldik. Şanzımanı söktük. Arkadaşlar şanzımanın baskı balatası yeni değişmiş arkadaşlar. Göster Hamit. Daha aşırma bile yok arkadaşlar. Yani luk takılmış. Göster Hamit. Luk takılmış. Yalnız burada bir hata şu arkadaşlar. Evet. Arabanın volandı orijinal. Göster Hamit, luk. Arkadaşlar biz debriyajı sadece ses yaptığı için, arabayı salladığı için söktük. Daha önceki söken arkadaşlar bizim gibi ya volandı değişecekti ya sabite çevirecekti. İkisini de yapmamış. Yeni sökülmüş debriyajı tekrardan bir söktük. Göster Hamit. Arkadaşlar bu aracı sabite çevireceğiz. Sabit volandımızı aldık. Luk baskı balatamızı aldık. Luk.
Evet.
Evet. Arkadaşlar FT marka orijinal merkezimizde takıyoruz. Arkadaşlar bu araba söküldüğünde sabite çevrilseydi şimdi biz ikinci işçiliği yapmayacaktık. Arabanın sahibi ikinci işçiliği vermeyecekti ve askı balatayı da zorlamış arkadaşlar haliyle titreye titreye balatayı da değişeceğiz. Ekstra masraf, ekstra zaman kaybı, ekstra işçilik ama sonuçta bu yapılması gerekiyor. Araba ticari olduğu için, dükkan da çok yoğun olduğu için pazar günü geldik Hamit'le söktük ve şimdi takacağız arkadaşlar. Arkadaşlar hayırlı hafta sonları. Yalnız evet, volant kilitlemiş arkadaşlar.
Volant boşluk gördün mü sen?
Volandın deliklerini karşılatana kadar keskiyle çevirdik. Tamamen kilitlemiş. Boşluğun haricinde oynamıyor. Sağa sola da dönmesi lazım arkadaşlar. Şöyle Hamit. Şöyle dönmesi lazım. Onu da yapmıyor. Keskiyle vura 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 cıvata deliklerini zorla karşılattık. Tamamen kilitlemiş. Arkadaşlar söylemek istediğimiz şu. Bir işi yaparken 2 gün sonra buna ne olur diye düşünmek lazım. Arkadaş sökmüşsün baskı balatayı. Tamam eyvallah değişmişsin ama insan bir volandına bakar. Volandında sıkıntı var mı ona bakar. Tekrar işçilik, tekrar şey. Adam baskı balatası değişmiş, işçiliğini almış, parasını almış. Tekrardan söktük. Arkadaşlar işimiz acil. Değil mi Hamit? Eve gideceğiz, kahvaltı yapacağız.
Evet.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler abi.